Ronaldo'nun ilk Real Madrid forması geri mi dönüyor? Real Madrid yeni sezonda iki bin dokuz iki bin on yılını anımsatan bir forma ile sahaya çıkacak. Ronaldo'nun ilk giydiği formaya benzeyecek yani. Real Madrid klasiği bozulmamış. Bembeyaz forma yine zarif yine asil. Ama artık biraz güvenli oynuyorlar gibi, çok cesaretli işler yapmaya kalkışmıyor Adidas. Altın rengi çizgiler hoş bir dokunuş olmuş. Bu formayı özellikle uzun kollu şekilde görmek için sabırsızlanıyorum. yedi buçuk puan ideal bir forma için. Deplasman forması koyu lacivert ve gümüş detaylarla tasarlanacakmış. Bu tasarım yeni Santiago Bernabéu stadyumuna özel olarak yapılmış. Formada tercih edilen renkler başlı başına çok şık bir forma yaratmak için yeterli olmuş bence. Bu şık formaya benden rahat sekiz buçuk puan çıkar. Üçüncü formadaki mavi rengin Bernabéu'nun koltuklarını temsil ettiği söyleniyor. Ancak renk dışında başka bir yenilik yok. on üç on dört sezonunda da benzer bir mavi forma görmüştük. Yıllar sonra tekrar düz bir mavi forma göreceğiz gibi. Bu mavi forma bana biraz Chelsea'yi hatırlatıyor. Yani bundan kaçmak için biraz daha farklı bir mavi tonu kullanılabilirmiş. Ama yine de düz şık bir forma olmuş. altı buçuk puan ideal bir formaya.